Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere geniş bir Barbarian Build videosu paylaşacağım. Toplamda 4 aşamadan oluşacak. Başlangıçtan böyle ileriye doğru sizin nasıl ilerlemek istediğinize göre farklı farklı 4 Barbarian Build olacak. Farklı farklı derken aslında aynı build ama farklı varyasyonlar olacak. Bunları detaylı bir şekilde göstereceğim ve siz istediğiniz gibi ilerleyebileceksiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Video izledikten sonra eğer videoyu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim.
Şimdi bugün sizlere paylaşacak olacağım build'in adı Whirlwind Earthquake arkadaşlar. Yani burgaç deprem karışımı bir şey oluyor bu. Şimdi bunu da gördüğünüz gibi ben burada bir Starter, Ancestral, Mythic ve Pit Pushing aşamaları var. Ben bu şekilde bunun dördünü de Türkçe olarak tabloda hazırladım. Onu da o şekilde görebilirsiniz. Hemen tablonun linkini de zaten aşağı bırakacağım. Gördüğünüz gibi burada başlangıç, aşağı doğru indiğinizde kadim eşya, yani bu artık kadim eşyaları toplamaya başladığınız zaman geçecek olacağınız build. Son taraftaki mitik çukur build'leri de arkadaşlar artık Ancestral'i tamamladığınız anda siz oyunda neler istiyorsunuz buna bağlı olarak geçebileceğiniz yer. Mitik arkadaşlar daha çok oyun içerisinde böyle işte uçayım kaçayım keseyim O şekilde takılmanız gereken bir yer. Fakat çukur ise biraz daha defansif. O çukurda daha üst seviyelere çıkabilmeniz için gerekli olan yer. Siz burada istediğinize geçebilirsiniz. Ya çukur benim için çok önemli değil, ben belli bir yere kadar yapayım yeter diyorsanız burada mitik build'ine, ama çukurda ilerlemek istiyorsanız da buradaki son tablodan faydalanabilirsiniz. En üstte çiçek olursam tabloda hemen yan tarafa geldiğinizde gördüğünüz gibi şurada hemen bir uyarı koydum zaten, tüm varyasyonlar için geçerlidir diye. Kullanmış olduğumuz boss güçleri ve mersinlerde herhangi bir değişiklik olmuyor build'lerde aşama kaydettiğimizde. Fakat bir de şurada alternatif güç olarak ben ekstradan bir tane daha boss güçleri paylaşmak istedim. Eğer buradakiler elinizde yoksa, çünkü buradakilerden özellikle Lilith ve Müjdeci'nin olduğu güç olmayabilir. Onun için burada alternatif olarak ben yine bir tane boss güçleri paylaştım. İsterseniz bu tarafı da kullanabilirsiniz. Burada ürünler var arkadaşlar. Sizin için kullanabileceğiniz en iyi ürün burada Bugtech'le Ignitool olur. Fakat siz burada isterseniz benim şu anda kullanmış olduğum mesela buradaki, çünkü Bug'la Igni'yi çıkarmak çok zor. Burada ben Poktek ve Yaxgar kullanıyorum arkadaşlar şu anlık. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Burada alternatif ürünlerden de faydalanabilirsiniz. Paragon'da kullanmış olduğumuz oymalarda arkadaşlar normalde ben böyle başlangıç bitiş olarak hangisini hangisini koymanız gerektiğini yazardım ama bu sefer özellikle tablolar arası geçişlerde farklılıklar olacağı için direkt o şekilde değil de kullanılan oymaların İngilizcesinin karşısına Türkçesini yazdım. Siz de ona göre Paragon ağacına bakarken buradan gelip Türkçe isimleri neydi diye bakarsanız çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi tekrar Max Roll kısmına geçeceğim. Arkadaşlar Max Roll kısmında sizi uyarabileceğim birkaç tane şey var. Burada arkadaşlar ben zaten build'in linkini de aşağıya bırakacağım. Build'i nereden yapabilirsiniz yanlış yapmamak adına? Bakın hemen alt tarafta 7. sırada Build Variants var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda eğer siz bu build'e yeni geçiyorsanız burada Starter'a tıklayacaksınız. Fakat bu build'e geçmeniz için leveling'inizi bitirmiş ve en azından Paragon'unuzun böyle 80-90 seviyelerinde olması lazım. Öbür türlü bu build'e başlamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü build genellikle çok böyle burgaç hasarı değil de biraz böyle o depremden falan yararlanıyor. O yüzden orayı bir 80-90'a çekerseniz sizin için çok daha rahat olur bu build'i oynamak açısından. Şimdi ikinci uyarım da şu olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siz burada direkt 3. sıradaki Paragon yerine tıkladığınızda size şu şekilde 320 puanlık bir Paragon çıkıyor. Bunu kullanmayacaksınız arkadaşlar. Tekrardan Build Variants'a geldiğinizde burada hangi kısmı oynarsanız oynayın hemen altta gördüğünüz gibi değişen bir Paragon ağacı var. Paragon ağacına da buradan bakacağız. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar başlangıçta bize sadece bu kısmı veriyor. Bu kısımda da zaten Paragon ağacınız eğer 90. seviyede ise tüm hepsini kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Başlangıç olarak Paragon ağacınızda zaten bu oymaların Türkçelerinde tabloda bulabileceksiniz. Daha sonrasında ilerleme kaydettiğiniz anda arkadaşlar Buradan Ancestral'e geçtiğinizde gördüğünüz gibi üstünüzdeki eşyalar da değişiyor. Buradaki kullanmış olduğunuz yetenek ağaçları da değişiyor ve Paragon ağacı da gördüğünüz gibi 217'ye çıkıyor. Burada da arkadaşlar başlangıç aşaması o kadar kötü değil. Başlangıçtan başlayarak şunu yapabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Başlangıçtan Ancestral'e geçerken, yani çünkü size bu görmüş olduğunuz eşsiz eşyalardan düşebilir. Ya işte ben başlangıçta mı kalacağım, bunları kullansam ne olur diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bu tarafı direkt geçirebilirsiniz. Ama Paragon ağacınızla hemen oynamayın. Paragon ağacınız bırakın birazcık kalsın. Siz orayı en azından 200'ün üzerine çıkarana kadar. Sonrasında burayı kullanırsanız eğer daha sağlıklı olur. Çünkü Paragon ağacını hazır değilken değiştirmek karakterin gelişimi açısından kötü oluyor. Kullanmış olduğunuz yetenek ağacını direkt değiştirebilirsiniz. Eşyalarda da şu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Eşyaları diyelim ki güzel bir unique eşyanız düştü, eşsiz eşyanız düştü. Gelip takacaksınız arkadaşlar. Hiç korkmayın. Direkt buradaki aspektleri de uygulayabilirsiniz. Fakat Paragon ağacını daha sonra yaparsınız. Burada ama bir uyarı vereceğim arkadaşlar. Starter'dan Ancestral'e geçerken şöyle sıkıntı yaşanıyor genelde. Şimdi Starter'da gördüğünüz gibi kullanmış olduğumuz yüzüklerde ve kullanmış olduğumuz eşyalarda genelde direnç oluyor arkadaşlar. Çünkü bu dirençleri biz henüz Ancestral'e geçmemişken kullanıyoruz. Çünkü eşyanın gücü çok fazla güçlü olmadığı için özellikle takılardan gelen dirençler bizde az oluyor. Ve buradan Ancestral'e geçişte ise şunu yaşıyoruz. Buradan zaten Ancestral eşyalarımız düşmeye başladığında çok fazla direnç vereceği için bazen aklımızda buradaki starter'daki kullanmış olduğumuz affixler kaldığı için biz yine bulunan dirençleri üstümüzde tutmaya çalışıyoruz. Bunları tutmayın arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi starter'da size bir takıdan işte kolyeden 25 ve yüzükten 10 gelirken burayı Ancestral'e geçirdiğiniz zaman kolyede bu rakam 30, yüzüklerde de 12.5'a çıkıyor ve onun yanında bir de giymiş olduğumuz Areat Bearing'den arkadaşlar tekrardan bir direnç geldiği için çok da fazla direnç birikmiş oluyor üstümüzde. Bunu yapmayın. Bir de bu build'le ilgili şöyle bir uyarı verebilirim. Bakın başlangıç aşamasından hangisini oynarsanız oynayın arkadaşlar. Bu build'de temel yetenek kullanılmıyor ve bu yüzden bazen kaynak sıkıntısı yaşayabiliyor arkadaşlar. Bunu nasıl çözebiliriz? Bununla ilgili de size şöyle bir taktik verebilirim. Kullanmış olduğunuz eşyaların tavlamalarında mesela atıyorum özellikle yüzüklerde burada kadimlerin çağrısı ve başıbozuklukta kullanmışlar tavlamaları. Fakat siz buradan bir tanesini, benim tavsiyem size başıbozukluk hasarında olur. Orayı Resource Generation yani kaynak üretimi veya kaynak kullanımında azalma getirirseniz biraz daha rahat hissedersiniz. Eğer hiçbir şey yapamazsanız ve ciddi kaynak sıkıntılarınız varsa burada Warcry veya Channeling Shot'ı rünlerden bulabilirseniz onları değiştirip onların yerine temel skill olan Lunging Strike'ı kullanmaya devam edebilirsiniz ama benim tavsiyem kaynak üretiminiz sağlıklı değilse sizin için hemen bu build'e geçmemeniz. Çünkü temel yetenek kullanmadığımız için kaynak yönünden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fakat eğer dediklerimi yaparsanız, bu takılara kaynak üretimi denk getirirseniz tavlamalardan en azından o sıkıntıyı geçene kadar herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Gayet kuvvetli ve güzel bir build. Yalnızca ve yalnızca geçişlerde dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi size bir de yetenek ağacından birkaç tane yetenek göstereceğim ki bu bizim için önemli. İlk olarak Ground Stomp'u göstereceğim. Ground Stomp'da arkadaşlar ikinci yerinde, yani Enhanced Ground Stomp'da bizim kaynağımızı birden 60 arttırıyor arkadaşlar. Özellikle uzun fightlarda bu Ground Stomp'u akıllı olarak kullanırsak, fight'a başlar başlamaz değil de başladıktan böyle kaynağımız azalmaya başladıktan sonra kullanırsak kaynağımızı daha uzun süre kullanabiliriz. Bu bizim için önemli. İkincisi ise çığlık yetenekleri arkadaşlar. Rallying Cry, Channeling Shout ve War Cry. Özellikle bunların içinde War Cry çok önemli ama genel olarak üçünün bir önemi var. Biz üçünü sürekli kullanmaya çalışacağız ki orada bir döngü olsun ve biz bir sürekli hem defans yönünden hem de saldırı yönünden kendimizi tazeleyelim. Burada bir de çığlıkların şöyle bir önemi var. Arkadaşlar çığlıkları kullanmadan önce ulti yeteneğinizi, hani bu kadimlerin çağrısını kullanmanız gerekiyor, Call of Ancients'ı. Bunu kullandıktan sonra çığlık yeteneklerinizi kullanırsanız buradaki şahısları çok hızlı bir şekilde kadimlerin çağrısı Call of Ancients yeteneğinizi sıfırlayabileceksiniz ve bu sayede sürekli sürekli ulti yeteneğiniz hazır olacak. Ve son olarak şurada bulunan Heavy Hitter yeteneği arkadaşlar bizim için çok çok önemli. Kullanmış olduğumuz silahlara kesinlikle ve kesinlikle bu Heavy Hitter'ı getiriyoruz. Sadece bazı varyasyonlarda bunu tüm silahlara değil de bir iki tanesini aldığımız oluyor. Bunun önemi şu arkadaşlar. Üstünden de okuyacağınız şekilde sizin ulti, deprem ve kum iblislerinizin hasarını arttırıyor arkadaşlar. Ve siz bunları silahlarınızda bulup bir de üstüne usta işlemi yaparken yükseltirseniz bakın burada 27'ye kadar gelmiş. 27'ye kadar geldiğinde %405 fazladan hasar verir diyor. Bu gerçekten çok inanılmaz büyük bir hasar. Çünkü oynamış olduğumuz bu build'de arkadaşlar hem depremleri çok çabuk oluşturabiliyoruz. Onun yanında kum iblisleri atıyoruz az da olsa ve onun yanında ultiyi çok hızlı kullanıyoruz. Ortalama böyle 5-10 saniyede bir sürekli ulti kullandığımız için gerçekten bize çok iyi yardımcı oluyor. Bu üçü önemli. Onları da hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi silahta arkadaşlar sadece çift el gürz hariç bakın Heavy Hitter, buradan tekrar Heavy Hitter. Kezi silahımıza geldiğimizde yine Heavy Hitter, bu ağır elli ağır vuruşçu olarak geçiyor Türkçesinde yanlış hatırlamıyorsam. Bunları yükseltirsek çok daha hızlı ve akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliriz. Bu build'in aslında asıl kullanım amacı da bu şekilde oluyor. İlerlemeniz açısından bu şekilde sizin de kullanmanız önemli. Build'in bir de diğer güzel tarafı arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece tek bir mitik eşya kullanıyor. Hatta pit pushing'de hiç kullanmıyor.
Bu şekilde de bir güzelliği var. Normalde bu build'lerde alışık olduğumuz gibi işte kafada, gövdelikte falan böyle hep mitik bu unique'ler olur. Mitik eşsizler. Bunda çok da gerek yok. Direkt bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi birkaç tane aspektten bahsedeceğim. Bu build için önemli olan. Onu özellikle Türkçe tablodan bahsetmek istedim. Şimdi özellikle arkadaşlar kullanmış olduğumuz yüzükte Atılgan Şef'in yüzü bu build'de çok önemli. Çünkü 3 tane çığlık yeteneği kullanıyoruz. Bu çığlık yeteneklerini sürekli olarak döndürmemiz gerekiyor ki build böyle biraz daha randıman sağlasın, iyi bir ilerleyiş yakalasın. Onun için burada Atılgan Şef 100 önemli. Eğer üstünüzde yoksa bile metaliklerinizi kullanırken yüzük alıp bu aspekti çıkarmaya çalışın. Çünkü bu aspektin çıkma oranı en yüksek eşya yüzük. Yüzük alırsanız oradan çıkma oranı yüksek oluyor. Bunun haricinde kullanmış olduğumuz çift el gürzde arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle deprem yüzünü kullanıyoruz. Çünkü bizim için önemli. Bu depremi hani çift elde olmasında dur tek elde kullanayım demeyin. Kesinlikle ve kesinlikle çift elli bir silahta olması gerekiyor. Çünkü çift ele verdiğiniz yüz arkadaşlar iki kat daha güçlü oluyor normalinden. Burada depremin çift elli bir silahta olması sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Bunun haricinde ankastral varyasyonuna geçerken arkadaşlar sizin için önemli olan iki tane unique var. Birisi dağın hiddeti örtüsü, diğeri de Arreat'ın duruşu. Burada çirkin soysuz miğferi olmasa da çok fazla kasmaz ama dağın hiddeti örtüsü ve Arreat'ın duruşu gerekiyor. Çünkü dağın hiddetiyle biz kullanmış olduğumuz depremlerin hasarını ikiye katlıyoruz. Arreat'ın duruşuyla ise kullanmış olduğumuz ulti yeteneğinin süresini kısalttığımız için hızlı bir şekilde kullanabiliyoruz. Onun için burada bu iki eşya önemli ancestral build'ine, yani varyasyonuna daha doğrusu geçerken. Bir de tablo kısmını bitirmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada silahları ayrıyetten böyle 4 tane yapmak yerine, çünkü onların afiksleri hep aynı oluyor. Kuvvet, maksimum can, savunması hasar getiriyorsunuz. Buradan sonra gördüğünüz gibi şu beyaz olanlar tavlamalar oluyor. Sadece çift el gürze, depremleri iki kez yapma ve yakındaki düşmanlara hasar yapıyorsunuz arkadaşlar. Fakat diğer 3 silah birden yakındaki düşmanla hasar ile ağır vurucu yapıyorsunuz. Bunun dışında diğer gördüklerinizi aynı şekilde geçirebilirsiniz tavlama olarak. Bir de hemen şurada yanılmıyorsam pit pushing'de de yani çukurda. Gördüğünüz gibi burada çukurda arkadaşlar çift el gürze depremlerde iki kez yapma verirken tek elli silahlarda yakındaki düşmana hasar değil de başıbozun gazabı etkinken hasar kullanıyoruz. Çünkü burada ulti yeteneğimiz çukurda yukarı tırmanırken değişiyor arkadaşlar. Şuradan hemen gösterecek olursam bakın pit pushing'e geldiğimizde ulti yeteneğimiz değişiyor. Çünkü orada bizim daha çok hasara değil de biraz daha böyle durdurulamaz olmaya, biraz daha defansımızın artmasına ihtiyacı var. Hasar yönünden de güzel bir yetenek ama Daha çok biz bunu defansif için kullanıyoruz ve bu şekilde ilerlememiz gerektiği için eğer çukurda ilerlemek isteyen, bu varyasyonu yapmak isteyen arkadaşlar için burada tek elli silahlarda başıbozun gazabı etkinken hasar almanız önemli. Çünkü kadimlerin çağrısını çıkarttığınızda hasarınız bir tık düşecek. Burada onu dengelemeye çalışıyoruz. Videoyu bitirmeden önce bir de bu rotasyon olayını göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi şu anda Furim 38. Eğer siz de özellikle savaşırken canınız, hiddetiniz böyle azsa gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Ground Stop'u kullandığımda direkt hiddetim fulleniyor. Ve bir de size şu olayı göstermek istiyorum. İlk başta özellikle fight'a başlarken direkt kadimlerin çağrısıyla başlayın. Çünkü bakın buna başladığımız anda 11 saniye gösteriyor ama bakın çığlıkları kullandığım anda bakın hemen süresi bitti, bir daha kullanıyorum. Yani bu şekilde hızlı bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi kadimlerin çağrısını kullanıyorum. Çığlıkları kullanıyorum. Kadimlerin çağrısı bir daha sıfırlanıyor. Gördüğünüz gibi bakın hepsi sırayla sırayla geliyor ve hiçbir şekilde vakit kaybetmiyorum. Siz de eğer bu şekilde yaparsanız daha hızlı ve daha verimli bir şekilde build'inizi oynarsınız. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Umarım anlayışlı bir şekilde anlatabilmişimdir. Eğer merak ettiğiniz yerler varsa veyahut da benim anlatamadığım, sizin kafanızda kalan bir soru işareti kalan bir yer varsa aşağıda yorumlarda bahsederseniz birlikte çözeriz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.